Evet, ne yapıyoruz bugün? Bugün dedemin mezarını yapıyoruz. Hayırlı mübarek günde, kandil gününde. Dedemin mezarında topraklar biraz göçmüş. Oraya biraz toprak çekelim. Hem dua edelim bugün ölmüşlerimize de. Ondan sonra burası benim eşimin dedesinin mezarı. Yani kayınpederin babasının mezarı. Geçen sene rahmetli oldu Ramazan'da. Şimdi seneye devriyesi geliyor. Bakalım inşallah. Evet, bahar geldi. Çocuklar oynuyor, kuzular, koyunlar yayılıyor. Abi merhaba. Merhaba. Evet. Annem de şimdi mezara nasıl, nereden toprak alalım diye ona bakıyor. Evet. Gene çobancılığa da devam aynı zamanda. Burası Çanakkale ili merkez ilçesi Aşağıokçular Köyü. Bunlar bizim koyunlar nasip olursa. Evet. Bunlar da gübre, hayvan gübresi. Buraya getirin. Burası bizim harman. Ama burası ortak. Bu armut ağacında şunlar yellim kara. Yellim kara, biz bunlara hastalık diyoruz. Kanser yapıyor diyoruz ağaçta ama ben gördüm. Almanya'da bunlar çok değerli bir çiçek. Demeti 5 Euro'dan satılıyor. Osman merhaba. Osman Aratlim de gidiyor. Mal götürüyor galiba. Şimdi bugün bu Aşağıokçular Köyü'nün bir özelliği de var değerli izleyiciler. Evet, bu benim kayınpederim, babam. Bunlar da eşimle annem. Şimdi değerli izleyiciler, bu Aşağıokçular köyümüzün bizim bir özelliği var. Genelde bakın selvi ağacı bu. Genelde burada insanlar ölülerini kendi tarlalarına gömmeye tercih ediyorlar. Evet, burası da bakıyor, görüyorsunuz. İki tane mezar var. Evet, kendi tarlası. Bakın şurada var tarlada.
Evet. Burası da zaten bizim aile mezarlığımız. Benim eşimin ailesinin mezarlığı. Burası da bunların kendi tarlası. Başına da bir selvi ağacı dikmişler. Evet. Normalde gördüğünüz gibi evet, burası da adamın tarlası. Mesela şurası mezarlık. Ama herkes gelip de buraya mezara gömmüyor. Evet, burası mezarlık. Şimdi bugün kandil olduğundan tabii çektim. Bugün kandil olduğundan insanlar dua etmek için de geliyor kabire. Burası da evet, görüyorsunuz çeşme. Koyunlar şimdi burada sulandı gidiyorlar. Şurada eski mezarlar da var. Onları da göstereyim. Evet. Şurası da bakın bir büyüğümüzün tarlası. Bu da bizim akrabalarımızdan kendi tarlaları burada. Amcamızın mezarı var. Teyzemizin de mezarı var. Allah bütün müminlere rahmet eylesin. Evet. Şurada da göstereyim size. Burası da görüyorsunuz. Zaten köylünün kendi tarlası. Şurada var gene Hüseyin Hoca rahmetli. Evet, şurada eski mezarlar var. Onları göstereceğim size. Evet. Burası da gene bizim köyün mezarlığı. Mezarlık 2-3 parçadan oluşuyor burada. Evet, görüyorsunuz. Bunlar yeni mezarlar var. Şöyle 1930-40'larda olan mezarlar da var. Daha eski Osmanlı zamanından olan mezarlar da var. Şimdi onları göstereceğim size. Evet, görüyorsunuz insanlar bugün kandil günü olduğundan ziyarete gelmiş. Evet, şöyle mezarlar da var. Sadece taşları kalmış. Kimin olduğu belli değil. Evet, bu da bayağı eski. 1937-1963. Evet, Mehmet Aydın. Şurada Osmanlı'dan kalma mezarlar da var. Evet.
Evet değerli izleyiciler, görüyorsunuz gene teyzelerimiz, ablalarımız kandil günü münasebetiyle gelmişler. Büyüklerine dua ediyorlar. Evet. Şu mezarda diyorum sayın seyirciler. Bu mezar gerçekten incelenmeye değer. Çanakkale Müze Müdürlüğü bunu inceledi mi bilmiyorum. Ama bu Osmanlı'dan kalma bir mezar. Evet, başında sarık var. Bu benim bildiğim kadarıyla bir hoca olabilir yani. Bunun mezar, burada yatan kişi bir alim, bir hoca büyüğümüz olabilir. Allah rahmet eylesin. Allah taksiratını affetsin. Evet, görüyorsunuz. Sonradan vatandaş herhalde bunun duvarlarını falan yapmışlar ama evet. Ve bu da gösteriyor ki Aşağıokçular Köyü'nün yerleşim tarihi çok eski. Ta Osmanlı'ya kadar dayanmaktadır yani bildiğim kadarıyla. Çünkü o zaman da demek ki burada insanlar yaşıyormuştu. Bu köy kuruluymuştu. Evet. Şurada da bir Osmanlı'ya benzer mezar var ama o da 1940'larda olabilir. Biraz önceki mezar gibi. Nereden alacağız toprağı anne? He? Toprağı nereden alacağız?
Buradan bak diye babam gösteriyor.
Heh.
Şu çürük ağacın bir yanında var bir yığın yer.
Oradan mı giriyor?
Ha diye bak buraya bak.
Hani nerede be?
Bak.
Şurada bak.
Ağaç var.
Ha bunu.
Heh.
Tamam. He. Tamam. Oh. Biraz şu taşlarını ayıklayalım mı üstünden?
Olur.
He?
Olur. Ayıklayalım.
Bayağı çukurlaşmış.
Burada hayvanlar da gezinmiş bunun üstünde de ondan biraz. Arabadan çıkarayım komple şuradan. Döküyorum, ondan sonra yaya böyle kümbet yaparım üstüne. İlk mezarda yapıyorlar ya.
Olur.
Böyle yapalım.
İşte.
3 araba getirdik. Bakalım bir düzeltelim de. Ondan sonra nasıl olacak? İhtiyaç olursa getiririz gene. Değil mi?
Evet.
Tamam. Şöyle mezar oldu belli olsun değil mi?
Evet.
İstenmiyor orada.
Biraz da istersen kürekle vur üstüne, böyle arkasından kürek. Pat pat. Çünkü mallar da geziyor galiba bunların üstünde.
Evet.
Çöplere bak. Arabaya koyayım, giderken götürürüz.
Koy.
Nasıl olmuş mu bu? İşte gördüğünüz gibi köyde hayat var. Koyunlarımızla, kuzularımızla, otlarımızla, her şeyimizle köyde temiz havada yaşıyoruz. Beni izlemeye devam edin. Allah'a şükür. Hacı dedemizin de kabrini onardık. Babamın babası da geçen Ramazan'da vefat etti. Allah kabul etsin. Hepsinin de ruhlarına Fatiha okuduk. Büyüklerimizi de unutmadık. Küçüklerimizi de unutmayalım, büyüklerimizi de unutmayalım. Bu da benden size bir tavsiye. Beni izlemeye devam edin.